İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizde Cumhuriyet döneminde hikayeye devam ediyoruz. Toplumcu gerçekçi anlayış ve temsilcileri. Başlangıçta Sabahattin Ali ve Sadri Yetim'in eserleriyle ortaya çıkan bu grup esasen Anadolu köy ve kasabalarının sorunlarını anlatan toplumcu gerçekçi roman ve hikaye, bin dokuz yüz otuzların sonunda Kemal Bilbaşar ve Samim Kocagöz gibi yazarlarla alanını genişletmiştir. bin dokuz yüz elliden sonra yazarlar özellikle köylerdeki toprak kavgalarını, ağa köylü, zengin fakir, güçlü güçsüz, halk yönetici, aydın cahil, öğretmen imam çatışmasını, köyden kente göç ve sonuçlarını, dar gelirli insanların sorunlarını ve geçim mücadelelerini konu edinmişlerdir. Realizm ve naturalizm akımlarının etkisinde kalan bu sanatçılar, yapıtlarını konuşma diliyle vermişler, kahramanlarını bölgesel ağızlarla konuşturmuşlardır ve güçlü tasvirler yapmışlardır. Toplumcu gerçekçiler eserlerinde büyük şehirlere göçün ortaya çıkardığı problemler ve sosyalizm üzerinde durmuştur. Eserlerinde siyasi ideolojiler ön plana çıkmaktadır. Roman ve hikayelerde çok sağlam bir kurgu görülmez. Anadolu coğrafyası ve insanı, toplumdaki düzensizlikler, çatışmalar, köy gibi küçük yerleşim yerlerinin sorunları, büyük şehirlere göçün ortaya çıkardığı problemler ve diğer konular üzerinde yoğunlaşırlar. Sanat eseri belli görüşleri ifade etmek için bir araçtır bunlara göre. Halkı aydınlatmak düşüncesiyle bazı yazarlar bazı bölgeleri özellikle konu edinmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi hikayedeki yazarlarımıza geçiyoruz. Birincisi Orhan Kemal. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında yaşamıştır. Eserlerinde çalışan ırgatları, evet, fabrika işçilerinin hayatını, köyden kente göç eden gurbetçilerin acıklı hikayelerini gerçekçi bir dille anlatmıştır. Ekmek Kavgası adlı hikaye kitabı ile Baba Evi, Bereketli Topraklar Üzerinde ve Murtaza adlı romanları ile ünlenmiştir arkadaşlar. İkinci yazarımız Kemal Tahir, bin dokuz yüz on bin dokuz yüz yetmiş üç. İlk dönem eserlerinde gerçekçi bir yaklaşımla köy kent sorunlarını, hapishane yaşamına yer veren yazar, daha sonraki yıllarda tarihsel ve siyasal içerikteki eserleriyle tanınmıştır. Evet, Göl İnsanları ünlü hikayesidir. Sağırdere, Karılar Koğuşu, Esir Şehrin İnsanları, Devlet Ana, Yorgun Savaşçı, Rahmet Yolları Kesti bazı romanlarıdır. Kemal Tahir'e dikkat etmek lazım arkadaşlar. Devlet Anası Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlatır. Yorgun Savaşçı Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romandır arkadaşlar.
Yaşar Kemal bin dokuz yüz yirmi üç iki bin on beş. Eserlerinde özellikle Çukurova köylüsünü, Güney ve Doğu Anadolu'daki insanların hayatını anlatmıştır arkadaşlar. Anlatımda halk türkülerinden, masal ve efsanelerden yararlanmıştır. Bu yüzden destansı lirik bir üslup oluşturmuştur. Bu anlatım tarzının tipik örneği İnce Mehmet romanıdır arkadaşlar. Yaşar Kemal ilk defa Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen yazarımızdır arkadaşlar. Bu yönüyle önemlidir. Yakın zamanda vefat etmiştir. Teneke adlı hikayesi vardır. Ağrı Dağı Efsanesi, Orta Direk, Çakırcalı Efe, Fırat Suyu Kan Akıyor Baksana, Yerdemir Gökbakır, Yusufçuk Yusuf diğer romanlarıdır arkadaşlar baktığımız zaman. Yaşar Kemal hem hikaye yazmıştır hem de roman yazmıştır. Fakir Baykurt bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Köy romanının öncü ismidir arkadaşlar Fakir Baykurt. Köy enstitülü bir yazardır. Sosyalist gerçekçi bir çizgide köyü ve köylüyü, gurbetçilerin yaşamını oldukça canlı bir şekilde anlatmıştır. Özellikle Yılanların Öcü, Kaplumbağalar, Tırpan, Kocaren ve Yüksek Fırınlar adlı romanları ünlüdür. Hatta bunların bir kısmı arkadaşlar ünlü sinema sanatçılarımız tarafından sinemaya çekilmiştir arkadaşlar. Sinema kayıtları vardır, izlenebilir. Çilli, Efendilik Savaşı, Karın Ağrısı, Cüce Mehmet de diğer eserleridir Fakir Baykurt'un. Evet arkadaşlar, İşi bilenin gözünden baktığımız zaman toplumcu gerçekçilik şiirde, hikayede, romanda, tiyatroda etkili olmuş yaygın bir anlayıştır. Bu yazarlar hikaye yazmaya bu dönemlerde başlamışlar. bin dokuz yüz altmıştan sonra da devam ettirmişlerdir arkadaşlar. Hikaye ile ilgili yazarlar ve dönemlerin özellikleri gelebilir arkadaşlar. Hem dönem özellikleri sorulur hem de yazarlar sorulmaktadır sınavda. Pekiştirme sorusu bir. Aşağıdakilerden hangisi toplumcu gerçekçi roman ve hikaye anlayışına bağlı sanatçıların özelliklerinden biri değildir? Kurgu oldukça karmaşık ve güçlüdür. Konuşma diliyle yazmış, kahramanlarını bölgesel ağızlarına göre konuşturmuşlardır. Doğru bu. Olay ve kişiler bir düşünceyi doğrulamak veya haklı göstermek amacıyla düzenlenmiştir. Bir, ne vardı? Fikir, ideoloji vardı arkadaşlar. C de doğrudur. Realizm ve naturalizmden etkilenmiş, kişileri iç ve dış yönleriyle tasvir etmişlerdir. Bu da doğru arkadaşlar. Gündemdeki sosyal olaylara ve toplumsal sorunlara yoğunlaşmışlardır. Evet, ideoloji önemli olduğu için bu da vardır. Ama kurgu oldukça karmaşık ve güçlü değildir arkadaşlar. Bu yüzden ne olacak? Cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde diğer bir hikaye anlayışı, modernizmi esas alan anlayış ve temsilcileri. Sanat, mimari, edebiyat alanında on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren adından söz ettirmeye başlayan modernizm, yirminci yüzyılın birinci yarısında etkili olmuştur. Eserlerde toplumdaki değer çatışmaları, bireyin bunalımları, karmaşık ruh hali, yerleşik değerlere isyan, şiire özgü söyleyişlerden de yararlanarak çağrışımlara açık bir biçimde sembollerle anlatılır. Modernizmi esas alan metinlerde alegorik anlatıma önem verilir arkadaşlar. Çünkü yazarlar insanı çevreleyen toplumsal dünyayı yalın bir biçimde anlatmaktan kaçınırlar. Dil ve anlatımda geleneksel tekniklerin dışında anlayışlara, arayışlara gidilmiştir. Modernizmi esas alan hikayeler de evet, olay olmakla birlikte esas olan olay birey üzerindeki olayın birey üzerindeki etkisini anlatmaktır. Bu eserlerde yalnızlık, evet yalnızlık, toplumdan kaçış, geleneksel değerlere başkaldırı gibi konular işlenmektedir. Varoluşçuluk akımından etkilenmişlerdir. bin dokuz yüz yirmi üç kırk dönemi hikayeciliğinde çoğu tarzı hikaye anlayışını uygulayan Sait Faik, modernizmi esas alan yazarlar arasındadır. Bu akımdan etkilenmiş bazı hikaye yazarlarını daha sonra romanda da göreceğimiz için arkadaşlar burada kısaca tanıyacağız. Evet, Nezihe Meriç bin dokuz yüz yirmi beş iki bin dokuz yılları arasında yaşamıştır arkadaşlar Nezihe Meriç. Çeo tarzı hikaye anlayışını benimseyen bir yazarımızdır. Toplum içinde bile kendi iç yalnızlığını sürdüren kadınları başarıyla anlatmıştır. Evet, kendi iç yalnızlığını sürdüren kadınları başarıyla anlatmıştır. Gözlük, günlük izlenimlerini hem bireysel hem toplumsal olarak başarıyla hikayeleştirmiştir. Boz Bulanık, Topal Koşma, Menekşeli Bilinç, Bir Kara Derin Kuyu ve Yandırma başlıca öyküleridir. Bir Korsan Çıkmazı, Boşlukta Mavi adlı romanları vardır. Sular Aydınlanıyordu, Çın Sabahta adlı oyunlarının yanında çok sayıda çocuk kitabı da bulunmaktadır Nezihe Meriç'in arkadaşlar. Oğuz Atay bin dokuz yüz yirmi beş iki bin dokuz. Evet, modern edebiyatın öncüsüdür arkadaşlar Oğuz Atay. Postmodern anlatım tekniklerden ustaca yararlanan bir yazarımızdır. Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının Romanı, evet ve Korkuyu Beklerken, bu üç romanı arkadaşlar önemlidir. Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının Romanı ve Korkuyu Beklerken adlı eserleri çok önemlidir arkadaşlar. Sınavlarda çıkmaktadır.
Yusuf Atılgan bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz seksen dokuz Modern Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarındandır. Yusuf Atılgan da Aylak Adam, Anayurt Oteli adlı romanlarıyla tanınır. Eylemci adlı hikayeyi kaleme almıştır. Evet, Bilge Karasu bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz beş. Bilge Karasu'ya dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bilge Karasu ile ilgili daha önce bir soru geldi. Evet, felsefeyle de ilgilenen Karasu metinlerinde felsefi sorunları işlemiştir ya da onun metinleri felsefi incelemenin konusu olarak görülmüştür. Postmodern romanın Türkiye'deki önemli isimleri arasındadır arkadaşlar. Okuyucu hikayede günlük hayatına tanıklık ettiği kahraman ya da kişilerde kendinden parçalar bulur. Böylece kullanılan imgeleri rahatlıkla bilinçaltında kendi yaşamına göre şekillendirip yorumlar. Hikaye ile okur arasında bağ kurar. Evet arkadaşlar, hikaye ile okur arasında bağ kurmak modernizmin önemli bir özelliğidir. Dili işlenmiş, üzerinde çok çalışılmış, oynanmış bir dildir. Kullandığı arı Türkçe başka yazarlarda yapay ve zorlama dururken onun eserlerinde hoş bir tat bırakmaktadır. Çünkü ritim düşünülerek, ses düşünülerek, görsellik düşünülerek kurulmuş, kurgulanmış, kusursuz olması istenmiş bir, bir, istenmiş bir dildir bu. Eserleri arkadaşlar. Troya'da Ölüm Vardı, Uzun Sürmüş Bir Günün Akşamı, Göçmüş Kediler Bahçesi, Kısmet Büfesi, Lağımlar Anası ya da Beyoğlu, Susanlar adlı hikayeleri kaleme alan yazar, Kılavuz ve Gece adlı iki romanı ile çeşitli radyo oyunları ve yazarları da vardır. Evet, Kılavuz ve Gece, Lağımlar Anası ya da Beyoğlu, evet, Göçmüş Kediler Bahçesi, Troya'da Ölüm Vardı, Uzun Sürmüş Bir Günün Akşamı. Evet arkadaşlar, bu eserler sıkça sorulmaktadır denemelerde. Aynı zamanda Ö S Y M de Bilge Karasu ile ilgili soru sormuştur arkadaşlar. Ferit Edgü bin dokuz yüz otuz altı yılında doğmuştur arkadaşlar, yaşayan yazarlarımızdandır. Şair, roman, hikaye ve deneme yazarıdır. Resim bölümünde okurken Paris'e gitmiş, dönüşte Mavi dergisinde yazmaya başlamıştır. Modern hikayeleriyle tanınmaktadır. Kaçkın, Bozgun, Av, Bir Gemide Çığlık adlı hikayeleri vardır arkadaşlar. Evet, modernizm geleneksel olan tüm yapıya karşıdır arkadaşlar. Onu yıkmak ister, yani geleneği yıkmak ister. Hikaye kahramanları yaşadıklarına, döneme, yalnızlıklarına, hayata başkaldırı içindedir.
Evet arkadaşlar, modernizmle ilgili kısımları bilmemiz gerekiyor. Çünkü Ö S Y M buradan soru sormaktadır arkadaşlar. Evet, pekiştirme sorularına bakalım. Aşağıdakilerden hangisi modernizmi esas alan yapıtların belirleyici özelliklerinden biri değildir? Geleneksel anlatım ve yapı reddedilir. Doğru. Toplumsal, topluma ait değerleri yansıtmak amacı güdülür. Yanlış. Bilinçaltı ve bilinç akışı tekniklerinden yararlanılır. Doğru. Konu olarak bireyin bunalımları ve topluma çatışması işlenir. Evet. İmgeli alegori yönü ağır basan anlatıma önem verir. Doğru. Evet arkadaşlar, zaten modernizm topluma ait değerlere karşı çıkıyor. Geleneksel anlatıma karşı çıkıyor. O yüzden topluma ait değerleri yansıtma amacı gütmez diyoruz. Evet, geldik arkadaşlar bir diğer anlayışımıza. Dini, milli duyarlılıkları esas alan anlayış ve temsilcileri. Bunlar milli edebiyatın devamı gibi algılanabilecek bu yazarlarımız veya bu eserlerde tarih bilinci, savaş yılları, milli motifler, geleneksel değerler ön plandadır. Bu yazarların olay hikayesini tercih ettikleri görülmektedir. Gerçekçi betimlemeler yapmaktadırlar arkadaşlar. Mustafa Necati Sepetçioğlu bin dokuz yüz otuz iki iki bin altı İlk eserlerinde Malazgirt Zaferi'nden başlayarak Osmanlı'nın Fetret Devri, İstanbul'un fethine kadarki Türk tarihini konu alır. Sonrakilerde ise yaşadığı dönemin Türkiye'sinde yaşanan toplumsal değişim ve bunların sonuçlarını işlemiştir. Eserlerinden bazıları şunlardır. Kilit, Anahtar, Menekşeler Ölmemeli, Geçitteki Ülke, Karanlıkta Mum Işığı ve Çanakkale. Üçlemedir arkadaşlar Çanakkale. Geldiler, Gördüler, Döndüler adlı bir üçlemesidir arkadaşlar Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun. Evet, diğer bir yazarımız Sevinç Çokum bin dokuz yüz kırk üç yılında doğmuştur ve uzun ömürlü yazarlarımızdan biridir arkadaşlar. Yazarın Bir Eski Sokak Sesi adlı eseri ilk hikayelerini oluşturur. Şiirli anlatımın esas olduğu eserde şehrin dar ve eski sokaklarının insanların oldukça zengin iç dünyalarıyla anlatılır. Rosalya Ana, Sevinç Çokum'un İstanbul hikayelerinden farklı olarak Kırım'dan, Anadolu ve köy ve kentlerinden görüntüler taşıdığı son hikaye kitabıdır arkadaşlar. Rosalya Ana'ya dikkat etmek lazım. Bir de bir eski sokak sesine dikkat etmek lazım Sevinç Çokum deyince.
Evet, Hüseyin Nihal Atsız bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz yetmiş beş Türkçülük hareketinin önde gelen temsilcilerindendir. Tarihi romanlar yazmıştır. Coşkun bir anlatımı, sezgin bir hayal gücü vardır. Eserlerinde geçmişimizdeki kültürel zenginlikleri, kahramanlıkları başarılı bir şekilde anlatır. Düşüncelerini çıkarmış olduğu Atsız Mecmua, evet, Orhun Ötüken dergilerinde yayımlanan yazılarında dile getirmiştir arkadaşlar. Ötüken dergisi devam etmektedir. Ötüken yayınları şeklinde devam etmektedir arkadaşlar. Bozkurtlar Ölüyor, Bozkurtların Dirilişi gibi eserleri vardır Nihal Atsız'ın. Evet, işi bilenin gözünden. Türk hikayeciliğinde bin sekiz yüz altmışta Tanzimat'ın ilanıyla batılı anlamda ilk adımlar atılmıştır. Batılı ilk hikaye denemeleri bu dönemde Emin Nihat'ın Müsameretnamesi, batılı ilk hikaye, batılı anlamdaki ilk hikaye Küçük Şeyler, Sami Paşazade Sezai ve bizdeki ilk hikaye arkadaşlar Letaifi İrvayat Ahmet Mithat'ın. Türk hikayeciliği asıl kimliğini Cumhuriyet döneminde bulmuştur arkadaşlar. Tanzimat'la başlamış hikayecilik asıl kimliğini ise Cumhuriyet döneminde bulmuştur diyoruz arkadaşlar. Evet, bu dönemden soru gelirse arkadaşlar karma bir şekilde gelir. Hem Tanzimat'ı hem Servet-i Fünun'u hem de Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi hikayesini ortak bilmek gerekiyor. Parçada altı çizili bölümlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Getirdiği biçim ve öz yeniliğiyle Türk hikayeciliğinin önemli isimlerinden olan Sait Faik, Durum, Kesit Öyküsü denilen modern tarz öykücülüğün Türk edebiyatındaki temsilcisi olmuştur. İlk öykülerinin konularını çocukluk ve gençlik yıllarına ait gözlemlerinden seçmiş, daha sonra yaşadığı kentleri yansıtmış, Halikarnas balıkçısının Bodrum'a olan aşkının benzerini Sait Faik İstanbul'a karşı duyar. Hikayeleri dışında Medar-ı Maişet Motoru, Semaver ve Lüzumsuz adlı romanları vardır. Aynı zamanda yazarın şiirleri de bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, Sait Faik, Durum Kesit Öyküsü denilen modern tarzı öykücülüğün temsilcisidir. Doğru. Aynı Halikarnas balıkçısı Bodrum'a bir sevgi duyuyordu. Sait Faik de İstanbul'a karşı aynı sevgiyi duymaktadır. Bu da doğru arkadaşlar. üç de doğru. Medar Maişet Motoru arkadaşlar doğru ama Semaver ve Lüzumsuz Adam roman değil, hikayedir bunlar. Bunlar hikaye olduğu için arkadaşlar cevabımız D'dir diyoruz.